Şarkısını.
Niye bu şarkı sana yazılmış?
Ah, hep aynı aşklar, hep aynı yaşlar.
Hmm. Hmm.
Ben mi şanssızım yoksa kader mi diyor.
Böyle mi oluyor sende de?
Bende de öyle oluyor.
Ne oluyor mesela?
Olmuyor, bir olmuyor.
Aynı yaşlar.
Aynı, hep aynı Öykü Hanımcığım.
Her şey aynı. Hiçbir şey değişmiyor.
Evet.
Nereye gidiyorsun? Böyle şıkır şıkır.
Ben tatildeyim.
Ha.
Öyle akşam yemeğe çıkıyorum. Ama topuklu giyinebileceğim bir restorana gidiyoruz.
Akşam yemeği. Ha, gel bakalım. Emel tatilde. <laughs> Ama topukluyla yürünebilir zeminlerde gidecek. Restorana gidiyorlar. Oradan girmeyin yani. Gülşah. <laughs>
<laughs> O ayakkabıyla zaten yürüyebilirsin.
Ay ne kadar.
Bayağı az da rahat bir ayakkabıya benziyor.
Evet.
Elbiseni çok beğendim. Ama o gümüşler yine bir de çantanı hiç görmüyorum. Renk istedim ya böyle nar çiçeği, mercan, kolunda öyle bir şeyler yine ahşap takılar falan. Yani gümüştense o tarz bir takı istedim. Ayakkabın da çok başka bir şey olmuş içine. Belki incecik gladyatör gibi bir şey olabilirdi ince, o kadar hareketli değil.
Onu da düş.
Ama yani elbise güzel ama seni yok etmiş. Yani çok kaybolmuş.
Ne gibi?
Çanta, ayakkabı hani hep aynı tonlar gitmiş ya.
Nasıl?
Saç rengin siyah o güzel. Ama yani daha başka bir renkle konsürton bir geçiş arada yani hani ben mercan istedim, turkuaz da güzel olurdu. Mesela bununla süper olurdu. Boynuna bunu takıp o da çok güzel olurdu.
Evet, o.
Yani seni yok etmiş içinde. Aynı renk olmuş o yüzden.
Tuğçe, son yorum alalım.
Ben bir şey sormak istiyorum. Yorum arkadaşlarım söyledi söyleyeceklerini. Aklıma bir şey takıldı benim cumartesi gecesinden. Ben mi anlamadım? Sen kendini mi kandırıyorsun? Buradaki insanları mı kandırıyorsun? Yoksa halkı mı kandırıyorsun diye sormak istedim. İlk önce kostüm partisiydi. Ve kostüm partisine sen gitmek istediğini söylediğin için, gitmek istediğin için çok kolay bir şeyle çıkmıştın. Ama ikinci kez buraya geldiğinde, sana fırsat verildiğinde bugüne kadar seni gördüm. Baştan sona çok çok fazla takip etmedim ama gördüm. En güzel kılıklardan birindeydin. Sen ters köşe mi yapmak istedin yoksa sen insanları mı kandırıyorsun? Ben seni de çözmeye çalışıyorum ve merak ettim. Madem kostüm partisine hazırlanmıyorsun, kurtarılmak üzere ikinci kez geldiğinde neden bu kadar güzel geldin ve güzel bir kıyafet seçmiştin Emel?
Ben buraya kurtarılmak için geldiğimde aslında daha başka bir şey giyinirdim. Hani benim meşhurdur bir uçuş uçuş bir şeyler giyinip öyle gelirdim. O elbisemi zaten hazırlamıştım. Hafta içi kombinlerimde giyinecektim diye. Dolabımda duran bir elbiseydi.
Ben de onu dolabımdan çıkardım, getirdim. Ama düşünce şeklin çok yanlış bence. Hani kandırma olayı, bilmiyorum. Demek ki senin zihninin, ben seni dinledim.
Düşünce değil, soru sordum.
Senin demek ki zihninin altında böyle insanları ya da bir şeyleri kandırma gibi bir şeyin var ki onu bana bende de düşünebiliyorsun.
Soru sordum.
Hiç öyle bir şeyim yok. Zaten dolabımdaki bir elbiseydi. Diktirmiştim, onu da giyindim.
Benim kandırabileceğim bir şey yok.
Hani ben yoksa çok daha hani bir kalem elbiseyle değil de daha başka bir şeyle çıkardım.
Şimdi nacizane şöyle düşünüyorum. Ben de bu kadar birinci olmuş, başarıya imza atmış bir insanın ne olursa olsun o kadar kolay bir şeyle gelmene. Hani benim çok mu iyiydi? Hayır değildi ama seninkisi çok kolaydı ya kostümün.
Kostüm için mi? Evet, evet.
Ondan bahsediyorum. Kostümden sonra çok güzel bir kılıkla gelmeni. Ben sadece bunu sormak istedim.
Benim ilk yapacağım şey zaten biz telefonda grubumuzda biliyorsunuz hepimiz yazıyoruz.
Düşünceni sormak istedim.
Ben de yazmıştım olacağım şeyi ve benim zaten içerideki makyöz arkadaşlarımızdan birisi de zaten tanıyor benim kostümümü diken, hazırlayan bayanı. Benim zaten kostümüm hazırdı, her şeyim hazırdı.
Vardı yani. Ben de aydınlanmış oldum böylece.
Ben başka olaylardan dolayı onu iptal ettim Tuğçe'cim.
Teşekkür ederim.
Biliyorsun zaten. Duymadın mı?
Tamam, başka olaylar, Maria ile yaşadığın tartışmalar vesaire.
Evet. Hı hı.
Yani bildiğimiz şeyleri de gizleyecek bir durum yok. Özel hayatınızla ilgili bir şey değil bu.
Hı hı.
Ama Tuğçe'nin sorusu da sorulabilecek bir soru Emel. Yani böyle bir tepki göstermemelisin.
Öykü Hanım, yok yok.
Çünkü burada gala gecesinde senin gitmek istediğin de söylendi.
Evet.
Yoksa belki de ilk Nihal yerine belki seni de kurtarmak isteyebilirler.
Evet.
Birçok arkadaşım bu gerekçeyi gösterdi.
Hı.
Gitmek istediğin için ismini söylediler.
Evet. Ama işte ben normal onu normal aslında kalem elbise gibi ben onu bu hafta içi için diktirmiştim. Sonra hani beğenilmeyince ben normal evden dolaptan o sarı eteğimle bluzu giymiştim. Dolabımda duruyordu, onu giyineyim dedim ben de.
Beğenilmeyince kim beğenmedi?
Yok hayır, sarı bir etekli bluz giymiştim yani o gün aslında ben onu giyinecektim.
Evet, tamam.
Ama yani onu giymemiştim, sarı etekli bluzu giymiştim.
Tamam.
Yoksa o zaten hazırdı, dolabımda duruyordu.
Anladım.
Dedim onu giyineyim yani yoksa ben buraya kurtarılmak için çıktığım zaman bir daha başka bir şey giyinirdim. Yani hani kalem elbise giymez.
Ama biliyordun buraya gelirken hani gitmek istiyor muydun, istemiyor muydun? Onu anlamadık biz.
Evet, evet.
Onu anlamaya çalışıyoruz. Evet, ne?
İstiyordum.
Gitmek istiyordun.
Hı hı.
Şimdi
Kendimi toparladım. Burada galada izleyenlerimiz, yani sevenlerim çok gelmişti. Adana'dan gelen bile vardı. Hepsi bana çok gerçekten destek oldular. Ve ben en çok da hani bilmiyorum daha sarıldım şimdi yani şu an istemiyorum. Hani devam ediyorum.
Emel'cim,
Tabii ki de beğenilmem. Gideceğim yere kadar buradayım.
şimdi bir yarıştasın ve uzun soluklu bir yarıştasın.
Evet.
Seni sevenler olduğunu biliyorsun.
Evet.
Hepimiz biliyoruz ki sen bir sezonun birincisisin, kraliçesi oldun.
Evet.
Şimdi sevenlerini görmeden de onların enerjisiyle yaşamayı becerebilmelisin bence burada.
Ama diyorlar ki hani aslında seni üzgün göreceğimize sen üzülme. Yani evet ama üzüntünü görmeyelim hani senin orada diyorlar onlar <laughs> Hayır, ya hepimiz için bu, yani kendim için, onlar için öyle.
Görmeyelim, ayrıl yarışmada. Sen onlar için mi buradasın?
Ama mesela evet istiyordum, gidecektim yani o konuda kararlıydım ben zaten ama o elbise de dolabımdaydı, giyindim. Yani özellikle diktirip şey, alıp şey yapmadım.
Peki. Peki son bir yorum Çiğdem'den alalım.
Ben Emel'i daha yakından tanıma fırsatı buldum. Senin o gece şovunu yapman lazımdı aslında. Senin ne kadar kırılgan olduğunu ben biliyorum ve birçok arkadaşım da aslında biliyor. Yorum yaparken bile kırılır mısın diye aslında herkes bir düşünüyor. Bunun olmaması lazım. Senin biraz daha dik duruşlu, biraz daha hani ağlamaya meyilli değil ama hani her yoruma biraz açık olman gerekir diye düşünüyorum. Benim bildiğim Emel şovunu yapardı, giderse de öyle giderdi diye düşünüyorum. Kıyafetine gelince, kıyafetin bu rengi sana çok yakıştırıyorum. Saçın siyah olduğu için çok güzel durmuş. Ama ayağında normal bir düz taban sandalet olabilirdi, gümüş detayları olan.
Onu düşünmüştüm, evet.
Hani büyük bir çanta kullanıyorsan topuk yerine o sandalet olabilirdi. Böyle bakarsam çantan çok büyük geldi. Onun haricinde saç yapın güzel.
Teşekkürler.
Hazır mısın Emel'ciğim?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Güzeller güzeli hoş geldin.
Hoş buldum.
Altın Helenika. <laughs> Ay, çantan hippie. Al ayakkabılar 80. <laughs> Sen 90, 100. <laughs> Ah Emel, ah Emel. Bir okuyalım bakalım kaça almışsın. İvana oku canım.
Tulum 280, çanta 200, ayakkabı 180, takı 35.
Emel'cim, çok güzel bir hardal mı oluyor bu böyle? Hardalım trak böyle. Renk çok güzel. Sen siyah saçlı, beyaz tenli. O çantayı koy bir yere, görmeyeyim onu. Çanta tek başına çok güzel bir çanta ama o çanta, bu bluzu giyseydin, bir güzel jean pantolon giyseydin, çok platformlu bir papuçlar giyseydin, kalın topuklu, ha belki o çantayı alabilirdin. Çünkü boy lazım ona, onu Ezgi'nin falan kullanması lazım. Zaten bu elbiseyle külliyen olmaz.
Onun küçüğü de mi olmazdı Nurella? Onun büyük olduğunu biliyorum da. Küçüğü de mi olmazdı?
Ama anacığım, şimdi şalvar gibi bir elbise, altı ne onun bakayım ama. Aa, ne modeller yaratmış, ne düğümler atmışsın.
Ay ne <laughs> düğümler. Tabii onların altına hakikaten sandaletler böyle bağlamalı.
Evet, onu bağlı düşünmüş,
Yani ben böyle seni daha mitolojik görmek isterdim.
Neolojik.
Mitolojik.
<laughs>
Mitoloji gibi.
<laughs> Böyle tarih Yunan falan, Roma, ondan sonra bağlamalar, böyle ne bileyim işte daha Helenistik işte, mitolojik dedim yani.
Tarih. Helenistik.
Mitolojik, daha böyle sarı takılar hani, anladın mı, şurada bir şey, bir şey ya da beline böyle sarıdan bir kemer metal.
Anladım.
Ondan sonra öyle bir şey olurdu. Ama çok güzelsin tabii yani bugün bir güzel, güzelsin.
Ay sizin güzelliğiniz.
Ama bu bir tarz yarışması.
Evet, evet.
Tabii tabii tabii.
Evet. Tarz yarışma. Evet.
Tabii.
Öyle.
Queen baby.
Queen baby.
Tabii. Beni öldüreceksin sen. 6.
Teşekkür ederim.
Şimdi nerede başlayayım?
Nereden başlasam?
Nerede başlayayım? Çanta hareketli, tülüm hareketli, ayakkabı hareketli, saçlar hareketli, sen hareketli.
Ben de hareketli.
Her şey hareketli. Ama çok neşelisin, çok güzel pozitif enerjin var. Ben onu seviyorum, çok seviyorum senin.
Sağ olun.
Senin şey, aurası çok parlak ve yüksek.
Teşekkür ederim.
Her şey daha sakin olmalı. Ben tulumu beğendim. Çok güzel bir tulum. Evet, kemer ister. O beline ince göstermesi gerekiyor. Ben de biraz da deri taraftadayım. Aynı zamanda renk çok fazla, yani sonu görünüyor tek renk olarak. O saçların ne yaptın orada?
Ay, kendi saçımla da.
Ne o? O kaldı mı ya hala ya? <laughs> Artık onu yapmayın lütfen. Çok şey duruyor.
Tamam.
Yapay duruyor. Ben sana güzel bir altı verdim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim. Kemal Bey, iyiyim.
İyi misin? Atlattın mı?
Atlattım.
Ha, iyi.
Bakalım nereye kadar gideceğiz? Gideceğiz.
Sen karar veriyorsun ona.
Böyle
<laughs>
Yakındır.
Böyle cümleler duymayayım senden Emel. Nereye kadar giderse, gittiği yere kadar öyle bir şey yok. İddialı ol.
Biraz çaba göster, biraz çalış. Biraz fikrin olsun, aç karıştır. Oradan bir şey, buradan bir şey filan. Öyle kafana göre takılma. Tamam mı?
Tamam.
Puanım da
Ay mumlar döküldü.
5 veriyorum. Emel.
Tamam, teşekkür ederim.
Ay tam cilvenaz, tam cilvenaz yani.
Diyorum.
Güle güle.